Sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sütun grafiği. Sütun grafiğinin tanımını yapalım. Belirli bir araştırma sonucu elde edilen verileri gösteren resim, şekil veya çizgilere ne denir? Grafik denir diyoruz. Verilerin sütunlarla gösterilmesine de sütun grafiği denir. Yani grafik çeşitleri var. Biz bugün grafik çeşitlerinden sütun grafiğini anlatacağız. Şimdi burada bir örneğimiz var. Bu örnek yardımıyla grafiği inceleyeceğiz ve sütun grafiğinin bize neler ifade ettiğini anlamaya çalışacağız. Sorumuz şöyle, örneğimiz Esra'nın yıllara göre boy uzunluğunu veren grafik. Bunu inceleyeceğiz. Şöyle, şimdi grafiklerde şöyle olur. Bir dikey çizgi olur, bir de yatay çizgi olur. Biz bunlara eksen deriz. Ve bu eksenlerin isimlerinin olması gerekir. Şimdi burada şu yatay olanda yıllar gösterildiğine göre buraya yıllar dedik. Buranın ismi yıllar. Dikey olanda da 30, 45, 60, 75 şeklinde sayılar var. Bu da neyi gösteriyor? Boyu gösteriyor. Esra'nın yıllara göre boy uzunluğu demiştik. O zaman burası da boyu gösteriyor. Ve bu grafiğin bir de adı olması gerekiyor. O da nedir? Esra'nın yıllara göre boy uzunluğu. Yani şuraya Esra'nın yıllara göre boy uzunluğu yazabiliriz. Bu da grafiğin adı olmuş oluyor. Şimdi grafiğimizden biz neler anlıyoruz ona bakalım. Şimdi 2004 yılında bakıyoruz. Sütunumuz var. Bu sütunun bittiği yerde ne var? 45 yazıyor. Şu parantezde de ne var? Santimetre var. Bu bize birimi gösteriyor. Demek ki 2004 yılında Esra 45 santimetreymiş. Gelelim buraya. 2008 yılında Esra 75 santimetreymiş. 2012 yılında Esra 105 santimetreymiş ve 2016 yılında da Esra 120 santimetreymiş. Böylece biz Esra'nın yıllara göre boy uzunluğunu ne yapmış oluyoruz? Buradaki grafikten, sütun grafiğinden anlamış oluyoruz. Yani, evet, şimdi başka bir örneğimize geçelim. Sorumuz şöyle. 5A sınıfının sınıf başkanlığı seçimindeki sıklık tablosu verilmiştir. Buna göre sütun grafiğini çizelim. Şimdi biz sıklık tablosu konusunda tabloyu öğrenmiştik. Şimdi bu tablonun da sütun grafiğine dönüştürülmesini göreceğiz. Şimdi burada Ceren 12 oy almış. Bunu grafikte göstereceğiz. Aynı şekilde Kerem 14 oy almış. Bunu grafikte göstereceğiz. Şimdi de bunu yapalım.
Evet, şimdi grafiklerin şöyle bir özelliği var. Göze hitap ettiği için bilgileri daha net bir şekilde ve kolay bir şekilde görebiliyoruz. Mesela grafiğe baktığımızda en uzun sütun Kerem'e ait. Demek ki Kerem en fazla oyu almış. Ondan sonra en az oyu Deniz almış. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Yorum yapabiliyoruz. Sonra işte 13 oyla hemen arkasından, Kerem'in arkasından Faruk geliyor. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Yorum yapabiliyoruz. Diğer örneğimizi okuyalım. 5A sınıfındaki matematik dersiyle alakalı sıklık tablosu verilmiştir. Buna göre sütun grafiğini çiziniz ve yorumlayınız. Şimdi notlar bu şekilde. Kişi sayısı böyle. Yani ne demek bu? 100 alan 3 kişi var. 95 alan 5 kişi var. 90 alan 6 kişi, 85 alan 4 kişi, 70 alan 10 kişi ve 65 alan 3 kişi var. Şimdi bunun sütun grafiğini çizeceğiz. Evet, bu sütun grafiğine göre birkaç yorum yapabiliriz. Şimdi şurası kişi sayısı, burasına da notlar diyeceğiz. Notlar. Yorum şöyle yapabiliriz. Mesela 3 kişi 65 almış, 3 kişi de 100 almış. Dolayısıyla ne deriz? 100 ve 65 alan sayısı aynı. Sayısı aynı ve 3 kişi. Bunu söyleyebiliriz. Sonra en çok 70 alan var. 70 alan en çok ve 10 kişi. Bu şekilde yorum yapabiliriz. 70'in arkasından en çok alınan not. Bakın 90 var. 90, 70'ten sonra en çok alınan not. Sonra 95 geliyor. Sonra da 85 geliyor. Bu şekilde yorum yapabiliriz.
Evet sevgili çocuklar, sütun grafiği ile ilgili vereceğimiz örnekler bu şekilde. Buna benzer diğer örnekleri de siz kendiniz çözüp konuyu pekiştirebilirsiniz. Şimdi bir sonraki dersimizde ise yanıltan grafikleri anlatacağız. Yanıltan grafikler dersinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.